Brolar selam, bir batıla daha, bir kart yayına daha, bir görevdeyiz serisine daha hoş geldiniz. Missionlarımıza hemen hızlıca bakalım. Neyimiz var brolar? Ee, on iki tane bombardıman uçağı yerleştirmemesini, yerleştirmemizi istiyor bizden. Makul. Toplamda, e, toplamda yalnız kırk beş damage vermemizi istiyor yer ünitelerine. Okey, zaten genelde savaş orada dönüyor gibi. Ve e, Sovyetlerin e, müttefik olduğu bir desteğiyle üç zafer kazanmamızı istiyor. Bakalım bir seri yapalım. Ne kadarını ne kadar gerçekleştirebiliriz? E, kontrol edelim. Şimdi öncelikle bombardıman vesaire falan mevzuları söz konusu. Bir hava birimi e, kartı daha doğrusu seçmek istiyorum ama Jit. Hadi deneysel havayla birazcık eğlenelim. Bombardıman uçağı sayısı aslında Flying Deck'te sanırım daha yüksekti. Olmadı. Bir de onunla oynarız. Şimdi karşımızda bir Amerikan destesi var tekrar. Bakalım bize neler gelecek. Kredi ağırlıklı şeyler geldi. Şunlardan bir tanesinden vazgeçelim. Şöyle iyidir. Rakibimiz de kartlarını seçti. İlk o oynayacak. Bir kredilik kartı var mı bakalım. bir K birden iki iki piyadesini attı. Sıra bizde. Oynayacak kartımız yok. Turu savuyorum. iki K birden bir piyade daha attı. Smoke screen'i var. Ve turn'un sonunda e, Random Infantry'ye artı iki atak veriyor. Bu, bunun derhal yok, edilme, yok edilmesi gerek. E, ama yine ne yazık ki oynayacak kartım yok. Sadece bu var. Bu çok lanetli bir kart. Çok sinir bozucu. Sürekli artı iki veriyor birilerine. Ön cepheye sürdü. iki kredisi var halen. Bir kredisi kaldı. İki e, piyade de ön cephede şu an. Bir order kullandı. Uçağımızı pinledi. Saldıramıyorum.
Bir countermeasure kurduk. H Q'muza saldırılması durumunda saldıran üniteyi yok edecek. Bu durumda H Q'ya altılıkla saldırır mı? Saldırmaz herhalde. İkilikle saldırır, altılıkla e, uçağı yok ederdim ben olsaydım. Bu arada dört kredisi var, dört kartı var elinde. Evet, altılıkla oraya saldırdı. Countermeasure işe yaradı. Şimdi de ikilikle saldırdı o bölgeye. iki damage yedik. Bizim için iyi oldu. Bizim bakım açımızdan iyi oldu aslında bu şekilde olması. Şimdi elinde beş kart var, beş kredisi var. Bizde de olan üç üçlük heavy armorlu bir bombardıman uçağı attı. Hmm. Şöyle yapalım. Ya da öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Böylece bir sonraki turn'de sekiz ee, değil dokuz mu? Evet sanırım. Yok ne? Aman işte. Artı iki e, önünde olacağız. Zaten bir önümüzde olduğu için bir puan önünde olacağız. Random o tatsız oldu. Neyse, Allah'tan şunu kullanmamışız. Ee, destroy etti bizim kartı. üç üçlük bombardımanla da saldırdı. Şimdi sekiz kredimiz var buralar. Şundan bir kurtulalım. Sonra da üç dörtlük heavy armorluyu biz yapıştıralım.
Şimdi yedi kredisi var. beş kartı var. Karıştırıyor. Bakalım ne atacak. Evet, bu sinir bozucu yaratığı attı. beş K birden iki kredisi daha var ama buna ne ile saldırırsanız saldırın bir damage alıyor. Sinir bozucu. Şöyle yapacağız. Bir de bombardıman attık. Onun bir canı kaldı. Yani bir ataklık canı kaldı. Biz ise bir sonraki elde bombardımanlarla bir şeyler yapabileceğiz gibi gözüküyor. Şimdi sekiz kredisi var. beş kartı var. Bombardımanlarımı aktif kullanmaya başlayacağım. Eğer ters o bir şey olmazsa. Full repair attı. Tatsız. Ön cepheye sürecektir onu. dört kredisi var halen. Biz beş kredinin tamamını bu herifi yok etmek için kullanmak zorunda kalacağız. Çok tatsız. Bu çok tatsız bir <laughs> combo oldu. beş uçakla da ona saldırmak zorunda kaldım. Kötü. Bir de avcı atalım araya. Gereksiz ama bir countermeasure kurdum. Kredinin fazlası kalmasın elimizde, harcamış olalım. Birisi saldırırsa iki ikiye fixleyecek onu. Şu an öyle bir şey yok ama bakalım belki birisi bir şey atar falan. Ön cepheye piyadelerini attı doğal olarak. Bu ön cepheye geçtiği için de arka taraf smoke screen'e dönüştü. Ve artı üç defans verdi hepsine. İşte bu tatsız. Şimdi sevgili brolar. beş, altı, yedi ile bunu vurabilirim. İkisiyle de bunu vurabilirim. Elimizi kilitledi bayağı bir süre. Şu an on kredide elinde beş kartı var.
üç üçlük bir avcı attı. Ardından dört altılık piyade ve bunun operation cost'unu sıfıra indirdi. Şimdi sevgili brolar, tatsız. <coughs> Tatsız. Ee, çünkü üç bir şununla şunu halledelim. Sonrasında iki salvo yapacağız. Burayı yok edebilmek için. Elimde hala iki bombardımanın bir avcım var. Rakibin elinde ise dört kart ve on bir kredi var. Biz kredimizin en yüksek sayısına, yani on ikiye ulaştık. Elimizde beş kart var. dört dörtlük bir bombardıman attı. Ardından da bir tank attı, iki dörtlük. Hmm. Şöyle yapıcık. iki vuruyor, yetmeyecek. Ee, evet, böyle yaptık. iki avcı, iki bombardıman var hala. Şirin Baba'nın Ground unitleri artı üç hasar verme özelliğinden faydalandık. Üçünü de yok edebilmek için öyle bir komboya ihtiyacımız vardı. Farklı bir şey yapabilir miyiz diye düşündüm ama olmadı. Şimdi bir stratejik bombing yedik. Herkes üç damage aldı. Dolayısıyla bir, bo- bir bombardımanım ve bir avcım kaldı. Aynı zamanda kredilerimin de gerilemiş olması gerekiyor. Aynen, bir önündeydim. iki gerisine düştüm.
Kredileri yani oynayamayacağım elemana e, güç vermek yerine oynayabileceğim elemanlarla saldırmayı seçtim. Yoksa şu kart kullanılabilirdi. Bundan sonrasında özellikle şunun kullanılması lazım. Eli sıkıştı herhalde. G G attı ve surrender oldu. Keşke olmasaydı, biraz daha oynardık. En azından ben görevlere biraz daha yaklaşırdım diye düşünüyorum. Ee, peki bu oyunda ne yaptık hemen bakalım. Ee, toplam kırk beş damage vermemiz gerekiyordu kara birimlerine. otuz üçünü tamamlamışız. on iki bomber koymamız gerekiyordu. Yalnızca üç tanesini koyabilmişiz. Oldukça ee, ne diyelim, çok da verimli olmayan diyelim daha doğrusu. Çok da verimli olmayan bir battle izlediniz buralar. Bir sonraki savaşta görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.